Sen gaz verdin mi? Çekme sen. Şu bakanlığın yanı dediler ama. Şuraya suyu dökelim. Kolay gelsin.
Kendileri kabul ediyorsa gelsin birisi sicil numarasını yazayım.
Getirsen.
Yakıt bitmiş.
Yok mu hiç? Sen gaz verdin mi? Aç bir daha. Dur şimdi sesten. Evet. Çekme sen. Çok iyi. Tamam öyle yapayım ben. Gel sen şurada bekle. Var çantamda, oradan bulurum olmadı. Tamam. Şuradan tersten mi gitsem ki ya? Pınar Hanım'ın benzini bitti. Ona benzin almaya gidiyoruz. Aa, gözüme taş mı attı lan o? Öndeki arabadan taş mı girdi, su mu girdi? Nere dedilerdi la? Şu bakanlığın yanı dediler ama. Bu tarafta mı? İleri tarafta mı? Şurada herhalde. Yağmur yağıyor la. Ha, şu şelin orada vardı. Su şişesi var mı buralarda? Yok. Şuraya suyu dökelim. Kolay gelsin. Abi arkadaş yolda kaldı. Biraz benzin alabilir miyim?
Zannetmiyorum. Abi veremem.
Niye?
Karakoldan yazılı kağıt olmadığı sürece veremiyorum. Hem onlara yasak.
Neye yasal abi? Yani yolda kaldı arkadaş.
Kardeş karşısı köşk bir. İkincisi polisten yazılı kağıt olmadığı sürece ben işimden oluyorum direkt. Yasak çünkü yani adamlar yasakladı.
E ne yapacağız yolda kalınca?
Diyorum ya karakoldan yazılı kağıdı getirirsem aynı o, o şekilde verebilirim. Başka türlü veremem.
Ha orada orada köşkün çıkışında kaldı zaten. Polisler yolladı.
Tamam o zaman benlik bir şey yok. Veremem. Karakoldan kendileri kabul ediyorsa gelsin birisi sicil numarasını yazayım. Olur derse vereyim.
Geçen oradan geldi, sicil numarasını yazarım kabul ed ediyorum diye. Geldi buraya sicil numarasını yazacağım. Ben veremem dedi. E niye geldi o zaman arkadaş yanında dedim. E diyor yakıt verirsiniz diyor. İyi de senin sicil numaranı yazacağım ben mecburum.
E nereden bulacağız?
Karakol ışıklardan sağa gidiyorsun, orada karakol var. Demet karakolu.
Ne diyeceğim adamlara?
E sen zaten bir gün göster.
Başka benzinlik var mı burada? Ya şurada zaten kütü- kütüphane tarafında.
Aklına geldin ya.
Heh.
Direkt gideceğim.
Direkt gideceğim. Tamam. Eyvallah. Benzin alamadık buradan. Ne yapacağız? Aslında bir hortum mortum olsa çekeriz de. Buralarda var mıdır ki? Ya arkadaş her şey bir dert ya. Yani sabahın dördü olmuş. Şuradan tersten gitsek ne olur ki ya? Buradan nerede U çekeceğiz? Ha şuradan çekeriz. Ha, hayır işin garibi. Bende ekipman da yok şu an. Montsuz bir şekilde sadece eldiven ve kaskla gecenin dördünde benzin arayacağız. Gerçekten sıkıntı, bir de yağmur yağıyor. Hava serin. Dondum. Ha. Oo. Su damlası var ya, taş gibi battı gözüme ama o. Of. Kameradan da çekiniyor olabilirler. Ondan dolayı kamerayı kapatıp deneyeceğim şansımı. Şurada total varmış ama o adamın dediği iki tane daha şey var, benzinlik var. Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Umarım insaflı birine denk geliriz. Burası değil mi ora? Ben bir girerken kaydı kapatayım. İnsanlar ka- kameradan çekiniyorlar bence. Başları yanmasın diye. Ben kapatayım şunu. Evet arkadaşlar, sonunda bir yerden bulabildik ve aldık. üç dört tane benzin istasyonu gezdim. Bulunduğum bölgenin de etkisi var. Çünkü bakanlıklar, e, Cumhurbaşkanlığı falan hepsi bu bölgede olduğu için insanlar tedirginler ekstra. Yani başka yerlerde bu kadar sıkıntı etmiyorlar ve bildiğim kadarıyla, e, beş litreye kadar serbest, yani vatandaşı mağdur etmemek adına veriliyor. Buradakiyle de konuştuk zaten. Ama işte kimse durduk yere sorumluluk altına girmek istemediği için vermiyorlar. on beş liraya bir tane bidon aldım.
otuz beş liralık da benzin aldık. Sabah dört suları. Şimdi kütüphaneye doğru gidiyoruz. Kulliyeye doğru. Bizim için de farklı bir deneyim oldu. Büyük ihtimalle boynum falan tutulacak. Vardır bir hayır diyoruz. Böyle şeylerde ben hayıra inanırım. Çünkü yani benzin çok saçma bir şekilde bitti. Daha dün elli liralık benzin almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bir anda yani azaldı bitti benzin. Pınar'ın motor da aa, buradan giriyoruz da. Lafa dalacağız diye var ya. Allah, buraya girseydik var ya. İmkanı yok, dönemezdik bir daha. Pınar'ın motor da çok yakan bir motosiklet değil zaten. Ama garip bir şekilde bitti. Yani belki yolda bu karşımıza bir şey çıkacaktı. Kaza yapacaktık, Allah korusun. Yani ben böyle şeylere inanırım. Aa, bu ne lan? Bu ne lan? Aa. Bu ne lan? Bu neyin suyu? Aa. Çok garip. Ondan dolayı hiçbir zaman isyan etmem. Vardır bir hayır deyip geçerim. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle şeylerde canınızı sıkmayın. Bu sadece benzin bitme konusunda değil, motosikletiniz arıza yapabilir, çalışmayabilir, çok garip şeyler olabilir. Lütfen bu tarz şeylerde e, itiraz etmeyin, isyankar olmayın. Halinize şükredin, vardır bir hayır deyin. Yakın zamanda da bunun hayrını görürsünüz zaten. Ben her zaman buna inanmışımdır. Buradaki polisler de artık benden şüphelenmeye başlayacak, ne yapıyor bu diye. Bir sağa bir sola gidiyoruz. Burası protokol yolu olduğu için polisler biraz sıkıntı burada. Sen şurada mesela yolun kenarına çek, hemen kameradan görüp ne yapıyorsun birader, hayırdır, neyi bekliyorsun diyorlar. Bak gördün mü, bakış polis. Kamera. Kamera açık, kapat. Benzinimi bitirdin ya. Sana benzin alacağım diye. <laughs> Var ya, acayip gezdim ha. Hiçbiri vermiyor. Ben Metterfly. Bugün sabahın dört buçuğu. Kendinize iyi davranın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen Metterfly gibi yapmayın. Ekipmanlarınızı takın ve ömür boyu bu güzel yollarda kalın. Kendinize iyi davranın.